Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Videoyu biraz beklettik arkadaşlar. Çünkü bir takım bilgilere ihtiyacımız vardı. Bitecek mi, biter mi dediğimiz bir transfer vardı. O transfer henüz resmi olarak açıklanmadı. Ama benim aldığım bilgi aktarayım sizlere. Anlaşma sağlandı. Muhtemelen yarın bu iş resmiyet kazanacak gibi duruyor. Birazdan bunun detaylarını sizlere aktaracağım. Hani biraz heyecan olsun arkadaşlar. Biraz adrenalin yükselsin. Çünkü ihtiyacımız var. Bazen biraz şöyle heyecanlanmaya da ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Şunu söyleyeyim. Shaparenko konusunda arkadaşlar ben bugün yine baktım. Trabzonspor umudunu kesmiş değil. Bakın bir daha söylüyorum. <coughs> Pardon. Olur olmaz. Zor bir transfer. Ama henüz Shaparenko defteri Trabzonspor için kapanmadı. Trabzonspor orayı zorlamaya devam ediyor. Oyuncuyu ikna etmeye devam ediyor. Bugün size söyledim. Bir teklif yapıldı. Oyuncuya yeni bir teklif çıkıldı. Hani fikrini artık söyle. Son sözün neyse olur ya da olmaz. Bunu bekliyor. Hala orayla temas kesilmiş değil. Onu söyleyeyim sizlere. Ha, bana sorarsanız olur mu derseniz ihtimal biraz zayıf görüyorum. Niye? <coughs> Pardon. Olacak olsaydı oyuncu çoktan evet derdi. Çünkü uzun süreli bir transfer. Bir ilgilendik, bir ara verdik. Tekrar bir ilgi odağımız oraya döndü. Hani bitecek olsaydı bu iş biterdi ama orada Trabzonspor'un beklentisi ne? Orada bir şey var ki Trabzonspor umutlandıran, bu transferin olabilme ihtimali yüksek tutan bir durum var ki Trabzonspor umudunu Ukraynalı orta sahadan, Shaparenko'dan kesmediğini arkadaşlar sizlere aktarayım. Oyuncu görüşmeleri devam etti. Bir teklif daha çıkıldı. Biraz oyuncunun belki aklı karışmış olabilir. Henüz son yapılan görüşmenin olumlu ya da olumsuz anlamda bir dönüş olmadı Ukraynalı orta saha oyuncusundan. Bu Trabzonspor'u bekliyor. Ha olmazsa tabii ki dünyanın sonu değil. Trabzonspor bir şekilde bir 8 numara alacak arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Daha önce de bahsettiğimiz gibi <coughs> Hugo var. Belçika Ligi'nden tanıdığımız Kulüp Brugge takımının oyuncusu. Onunla bir temasımız var kulübüyle. Artı bir Norveçli oyuncu bugün bahsettik sabahki videoda. O yine gündemde olduğu iddiaları var ama teyit noktasında onu henüz teyit edemedim. Ama şu bir gerçek, sanki böyle biraz Belçika pazarına doğru kaydık. Yani Ukrayna'dan 2 tane oyuncu aldık. Üçüncüyü almaya çalışıyoruz ama olmazsa sanki Belçika'ya doğru bir kayış var. Çünkü birkaç tane oyuncu orada. Biliyorsunuz Adem Zorgane de orada. Yine Cezayirli oyuncu. O da biliyorsunuz Charleroi takımının formasını giyiyor. Ben bu işin çok uzayacağını zannetmiyorum ama şunu söyleyeyim sizlere. 8 numara transferi için acaba şuna bakmak lazım. Öncelik 8 mi, stoper mi? Ben hocanın açıklamaları, hocanın takım içerisindeki sahaya sürdüğü 11'lere baktığım zaman Özellikle ön libero oyuncusunu Lundstram orada oynatması sanki hoca biraz daha oraya doğru bir kayma içerisinde gibi duruyor. Bahsettik bir önceki videoda, henüz Denswil krizi çözülmüş değil arkadaşlar. Denswil'den bir çıkış arıyoruz. Oyuncu pek gitme taraftarı değil. Hani parasını da alsa sanki biraz iş inada bindi gibi bir durum var. Bakalım oyuncu ikna noktasında Trabzonspor çabalarını sürdürüyor. Olur ya da olmaz göreceğiz. Çünkü Konya olmadı. Parasal açıdan anlaşamadılar. Sivas olmadı. Oyuncu isteyen kulüpler var Süper Lig'den ama aldığı rakam çok yüksek. Hadi oyuncu bu dönem için 6 aylık almak da sıkıntılı. Niye derseniz arkadaşlar, al 6 ay sonra gönder. Senle anlaşırım dediği noktada belki bu yıl için problem yok. Parasının büyük bir bölümünü Trabzonspor'dan alacak ama seneye oyuncu orada kalacaksa istediği rakam biraz ister istemez yüksek bulunuyor. O yüzden bir yere gitmek gibi de <coughs> pardon bir düşüncesinin olmadığını arkadaşlar net bir şekilde görüyoruz. Bakalım bir boşalma olursa orada kontenjanda haliyle yerine 1-8 bir stoper var. Bakalım kısa süre içerisinde gelişmeleri takip edip sizlere aktaracağız. Ama dediğim gibi 8 numarada Şaparenko bitirilmeye çalışılıyor. Baskı var. Oyuncunun fikri değiştirmeye çalışıyor. Son çareler, son kozlar. Bakalım ikna noktasında olumluya doğru dönüş olacak mı? Yoksa alternatif bizim size aktardığımız diğer isimler mi? Veya hiç gündeme gelmemiş bizim bilmediğimiz ama Trabzonspor yönetiminin oldukça mesafe aldığı başka isimlerden mi 8 numara transfer olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ama bir kez daha söylüyorum. 8 numara gelmeden stoper gelirse ben şaşırmam. Onu da söyleyeyim sizlere. <coughs> Evet, geçelim arkadaşlar günün önemli haberine. Bir transfer bitti dedik. Biraz heyecan olsun ama bu biten transfer bize gelen değil. Ama giden bir transfer, ama bu transfer haberine de çok sevineceğinizi sizlere söyleyelim. Arkadaşlar biraz önce Galatasaray cephesinden Galatasaray muhabir arkadaşımdan aldığım bilgiyi sizlere aktarıyorum. Trabzonspor ve Galatasaray biliyorsunuz Eren Elmalı konusunda inanılmaz bir pazarlığın içerisindeydi. Hatırlarsanız bu konuyla alakalı olarak ilk etapta 3,5 milyon euroluk bir teklifle gelindi. 3 milyon artı 500 bonus. Trabzonspor bunu reddetmişti. Daha sonra 4,5 milyon euro ama bu 4 milyon artı 500 bonus. Neyse bu bonusa çok taktı Galatasaray. Şampiyon olalım diye bir 500 bin euro daha Galatasaray. Şampiyon olup bu 500'ü öyle verelim diye bir teklif daha sundu. Fenerbahçe'nin devreye girdiğini sizlere söylemiştik. Ama hatırlarsanız dün sabah ve bir iki gün önce ne dedim? Bugün için bugün Galatasaray yeni bir teklif yapacak demiştim sizlere. Bu teklif yapıldı arkadaşlar.
4,5 milyon euro. Trabzonspor sıkı bir pazarlığa girdi. Hayır dedi. Ben bunu 5'ten aşağı vermeyeceğim dedi. Ve benim aldığım sıcak bilgi arkadaşlar 4,5 milyon euro artı 500 bin euro bonusla Galatasaray'la Trabzonspor'un el sıkıştığı yönünde. Yarın bu konuyla ilgili resmi bir açıklamanın yapılması bekleniyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bu gece 2'ye kadar Galatasaray Avrupa listesine isim yazdıracaktı. Demek ki Eren Elmalı bu listede olmayacak arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Bu arada Galatasaray Kulübü bugün Genk Kulübü'nden de 8 milyon euro bonservis bedeliyle bir stoper oyuncusunu kadrosuna kattığını da sizlere söyleyelim. Ne varsa bu Belçika Ligi'nde bütün takımlar orada arkadaşlar. Yani fazla oyuncu var herhalde. Orada biliyorsunuz transfer dönemi bitti, kapandı ama hala biz de oradayız. Galatasaray da oradan bir türlü oyuncu getiriyor. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi son dakika aldığım bilgi arkadaşlar Galatasaray cephesinden, bakın bir kez daha söylüyorum. Galatasaray cephesinden aldığım bilgi, taraflar 4,5 milyon euro karşılığında el sıkıştı. Bu transferin kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Yarın muhtemelen resmi anlamda kap açıklaması gelir. Oyuncunun kapı bildirilir. Şartlar nedir? Nasıl gidiyor Galatasaray'a? Galatasaray ne kadarlık bir para ödeyecek Trabzonspor'a? Bu biraz netlik kazanmış olacak. Ama asıl bundan sonra önemli olan konu şu. Eren gitti mi? Gidiyor. Barisic gitti. Mustafa Eskihellaç gelmeye çalışıyor karayoluyla. Karla biraz boğuşuyor. Onu da sizlere aktaralım yeri gelmişken. Peki bir sol bek daha Trabzonspor alacak mı? Yerli bulması zor. Yoksa hayır, biz Arif'le Mustafa Eskihellaç'a güveniyoruz. Bu devreyi böyle kapatacağız mı diyecek? Yoksa bir sol bek alacak mı? Ama arayış var. Bakın hocanın söylemlerinde Eren giderse sol bek düşünülüyor. Ama kontenjan. Bakın dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Trabzonspor Denswil'den çıksa bile arkadaşlar sol bek alacaksa mutlaka bir kontenjan boşaltması gerekiyor. Bu kontenjanı da boşaltabilmek adına bir zayıf halka daha bulur. Lundstram mı olur, bir başkası mı olur onu bilmiyorum. Ama mevcut kadro içerisinde bir tane yabancı oyuncuyu bir şekilde Trabzonspor kiralık da olsa elinden çıkarmalı. Bunu göreceğiz. Ama dediğim gibi içeride çok farklı hesaplar yapılıyor. Diyorum ya, bir gün 8 numara önde, bir gün stoper önde. Bakın Eren gidiyor. Yarın gitti mi Eren? Bir tane daha oyuncu alacaksınız haliyle. Bu öne çıkabilir. Hoca şunu diyebilir ya, savunmam benim oturmuş olsun. Önde Sikan var, Zubkov var. Orta saha böyle bir şekilde gider derse bence yanlış yapar. 8 numaranın öncelik olduğunu her zaman söyledik. Stoper alın, 8 numara yaz transferine bırakalım diyebilir hoca. Ama arayış var mı? Var. Şaparenko var mı? Var. Başka isimler var mı? Var. Bitirilmeye çalışılıyor mu? Evet, bitirilmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi bakalım Trabzonspor bu kısıtlı dönemde bu zaman azalan zaman aralığında bu 3 transferi yapabilecek mi? Kontenjan müsaade etmiyor. Kimler ayrılabilir onu konuşacak. Ama belki bu 3 mevki anlamında sol bek, stoper ve 8 numara transferinden bir tanesi çok elzem olmayan, hocam bunlardan hangisini biz sezon sonuna bırakalım, bu böyle olmuyor denildiği noktada kim buna bir hoca kimi en azından yaz dönemine bırakacak onu da göreceğiz. Ha olmadı, baktık şartlar iyi, oyuncuya dedik sen kulüp bul, teklif de geldi. Bir şekilde bir sol bek, yabancı sol bek Trabzonspor alabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani kadroya böyle girmekte zorlanan, çünkü artık rakip de yok. Avrupa'dan sizin görüştüğünüz, alabileceğiniz oyuncular çerçevesinde hani böyle size rakip olacak isimler de olmayınca biraz daha makul çerçevelerde ama oynayan direkt 11'in vazgeçilmez isimlerini hele hele takım yarışmacıysa biraz almak zor. İşte böyle rotasyonlarda bahsettiğim gibi Hugo gibi biraz önce 8 numarada böyle rotasyon oyuncusu olan kaliteli ama kadro geniştir, yer bulamamıştır, bir şekilde patlayacak, oynayacak, süre alacak bir takıma ihtiyaç vardır. O şekilde bir durum olabilir diyelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Bu videoyu Eren'le Galatasaray'ın Galatasaray tarafından, Galatasaray muhabirinden aldığım bilgide anlaşıldı. 4,5 milyon euro artı bonuslarla 5. Yarın bu açıklama bekleniyor. O bilgiyi sizlerle paylaşabilmek adına bu videoyu çektiğimi söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle Allah'a emanet olun diyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.